Evet. Yeni a.
Şimdi e, merhaba. Şimdi kampımızda e, çadırı kuruyorlar.
Ne çadırı o? Duş çadırı mı?
Evet. İşte oradan çok güzel istediğin zaman duş alabiliyoruz. Duş çadırı ne demekse artık.
Gel ben sana şu bilekliğini takayım. Sonra ev yapımına geçelim.
Para ediyor mu?
Aç birini satışa aç.
Tabii ki.
Yapacağım mı?
Tamam. Çok uzun sürer mi sizin bu işiniz?
Bakacağım.
Hmm. Video çekme ya.
Ee, hay, merhaba. Şimdi ben proje ödevim için abimle e, malzemeler aldık. Şimdi ev yapacağız.
Bunu ben çıkardım.
Evet. Duşumuz da hazır.
Jetler ne oldu Vildan?
Onlar hava durumu.
Unutan gittiler.
Hava durumu belirleyen.
Acaba şunları mı yanlış taktık? İki tane üstte vardı çünkü. Ben evdeyken öyle aldım. Ben hatta öyle değil. Üç yanda iki üstte.
Geldiğimizde deniz çarşaf gibiydi. Şimdi biraz daha esiyor.
Yok var.
Ama yine de çok güzel bir yer. Çok eserse zaten karavana gireriz. Sorun yok.
Abi çok mu gergin ya?
Depodan hala su damlıyor.
He tamam. Tamam.
İyi, çok uğraşmadınız. En fazla beş dakikanızı mı aldı? beş dakika.
He.
O ne için?
Ama çok rüzgar görüyor ha.
İpler. Aa evet, çok güzeldir ya gerçekten.
Ak akşam vakti acayip rüzgar görecek deniz.
Abi. Abi.
Heh.
Bu evi ne zaman yapacağımız?
Evet, iyi yaptın. Oradan hava alsın ki şey olmasın.
Neyse bak yaparız.
Ya yapın işte ya.
O ne için?
Kameraya geçmek istiyorum.
Şuralara mı bağlasın?
He, sabitleyeceksiniz.
Çok mu?
Çok yüksek yaptın sanki.
Sen oradan tut abi. Yeter.
Sen ne yapıyorsun Damla?
E çok değil. O yukarı devam et.
Ya bozduğum işi yapmaya çalışıyorum.
Oradan bağlı.
He, bak abin kızacak şimdi. Onları dağıttı. Bir poşete bir şeye koy bari, uçar şimdi.
Poşet işte.
Çevre.
Önce evi yapalım, sonra sen çitleri yaparsın.
Makas aldın mı?
Maket bıçağıyla halledeceksin artık. Makas yok. Unuttuk.
Çok öyle gergileme, ip de gergileyebiliyor. Bak bana
Peçete nerede?
Peçete. Karavan da en kolayı. Bak şeyde. Tamam. Tezgahın üzerinde olacak. Tezgahın üzerinde. Buralarda biraz su damlaları var. Çorabın ıslanmasın.
Bir şey tane.
Müsaadenizle hocam. Buyurun hocam. Fazla bir şey söylemeyeceğim zaten. Çünkü ne halt ettiğinizi gayet iyi biliyorsunuz. Hocam biz ne yaptık? Altı Fener maçı gittik ya. Ne mi yaptınız? Okulda yangın çıkardınız, arkadaşınız gitti. Üzülüp ne yapacağız diyeceğinize planlar yaptınız, pavyonlara gittiniz, hocalarınızı kandırdınız, okulu rezil ettiniz. Yazıklar olsun size. Ama size gerekli terbiyeyi veremediğim için asıl bana yazıklar olsun. Hocam, biz ne yaptıysak Ömer için yaptık. Size de sürpriz olsun istedik. Sürpriz mi? Bana sizi savunacak hiçbir şey bırakmadınız. Bunca yıllık hocanızım. Yüzümü yere eğdirdiniz. Hocam siz bize kızgınsanız biz de size kırgınız. Aynen. Bir kere de çocuklar ne yapıyorsunuz demediniz hocam. Hocam siz de öğrenci oldunuz. Hiç mi hata yapmadınız? Biz sizin çocuklarınız değil miydik?
Yine hepsi, babam hepsini... Nereye gidiyorsun?
İş görücü orada ondan <laughs> görmeyeyim diye.
Otur. İn aşağıya.
<laughs>
Kaldıracağım geri onu.
Ben madem kalacağım ne canım kardeşim geç yukarı çıkıyorum.
Kirlerini şu eşarbıma bir koyayım. Ora pisti.
Alabilir miyim topumu?
Keseceğim poponu ha.
Al. <laughs> Yemedik.
Yese bir desene. Aa.
Güneş ışığının denize vurmasına yakamoz mu deniyordu?
Aman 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 aman. Nasıl kopuştular. Kediler de çekiliyor mu?
Kavga var, kavga var. Köpek de var.
Çıktı mı kediler de? Ha, güzel çıkmışlar vallahi.
Biri vardı kucağına oturucu desin. Murat'ın.
Gemi dolanı dolanı oy oy. Bir sene mahkum kalsam.
İnanmamak lazım.
Buralar hep benimdi. Sana verdim. Bu tarafta benimdi. Ayağımı salla.
Ya kadın düz yürüdü de halayınız bizim kaldı.
Kafamı da sallayayım.
Ya bu kadar çabuk mu bitirdiniz halayı hemen?
Sen salla ya.
Kafamı da sallayayım şöyle, ayağımı da sallayayım.
Gel sen. Bak. Boyumuza.
O benim ceket de geldi burada.
E seneye, seneye benim kadar olacak.
Abi kıymetli torunum dedi bana. Ha demedim. Evet arkadaşlar. Babam şu an e, köfte e, tavukları şey, pişiriyor. <laughs> Bunlar bizim fakirler.
Tavukları vermişim.
<laughs> Fakirler.
Hacıyı da çarşıya göndermişim.
Fakirler mi?
<laughs> Bu da babaannem. Tesbihle uğraşıyor şu an.
Yani
Merhaba.
o önceydi.
Ben...
Merhaba.
Merhaba.
Evet. Şöyle bir yerdeyiz. Karavan.
Yok yok ben vereyim.
Çok güzel. Şuranın manzarası hele aşırı güzel. Size şöyle göstereyim. Buradaki gözüktüğü kadar güzel olacağını sanmıyorum ama. Şöyle. Evet arkadaşlar. Babam tavuk pişiriyor.
Ne farkı var?
Onu yemeyebilir, o sert, sert gelebilir onu.
Yok. Acıları düzdüm Mildan. Daha tatlıları düzmedim. Salata yaptın mı sen?
Teyzem, kuzenim, annem vardı. Bu da abim. Çok değişik. Her neyse. Annem.
Bak anne esas tam tersiydi. Ben hep
<laughs> Bu da babaannem.
Gümüş sapları şeydi.
Bu da olmazsa olmazımız. Çok güzel manzara. Şöyle. Size e, çok güzel yerleri çekeceğim elimden geldiğince. Şimdilik hoşça kalın.
Nazik nazik. Bak nasıl biliyor musun? Şöyle değil. Ellerini şöyle. Böyle yapman. Böyle yapmaya alışkanlık. Bak
Pardon, daha kahvesini koymamışım. Evet. Olur, dur. Şu kahvesini koyayım da bir dakika.
Ha, öyle mi içiyor?
He. Çay hazır da. Ya şimdi bu közde kahve içmeyince de olmaz ki. Değil mi?
Yani.
Yani. Ha, tabii. Islak mendil falan.